Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Rossmann'a gidiyorum. Ebru Ergüner yine efsane bir şey paylaştı. Kaşlarla ilgili bir ürün paylaştı. Onu almasam olmaz. İnşallah vardır. Oradan da Lidl'e geçeceğim. Bir takım bir şeyler lazım eve. Evet, Vural gelene kadar şimdi hemen size aldıklarımı göstereceğim. Çünkü iki tane poşet getirmesi lazım. Yoksa alışverişlerim sığmayacak. Şöyle Pantene'in bir tane saç uzatma eliksiri çıkmış. Bunu aldım.
Kapselblumen.
Sonra iki kutu böyle Arizona Ice Tea aldım. Karpuzlu.
Kapselblumen.
Sude'nin mama şişelerinin başlıklarından aldım böyle iki paket. Sonra şu San Pellegrino'nun limonatalarından aldım iki tane. Defne'ye bir tane su şişesi aldım. Bunları çok seviyor Defne. O yüzden bundan bir tane aldım.
Sude.
Yani Defne için aldım bunu.
Ja, meins.
İki tane Spezi aldım.
Meins. Ja.
Sonra böyle waffle aldım. Pirinç waffle'ı. Böyle çikolatalı. Böyle bir tane bronzer muzu aldım.
Dur anne video yap.
İstediğimiz gibi güneşlenemiyoruz, bari onunla birazcık bronzlaşalım.
Und Capichone.
Böyle bir tane eldiven aldım. Evdeki işler için. Çünkü ellerim artık iyice kurudu. Rossmann'da böyle bir tane süs buldum. Bunu aldım balkon için. Sonra az önce bahsettiğim Pantene'in saç uzatma eliksirinin bir de şöyle bir şeysi var. Böyle direkt saç diplerinizi sürüyorsunuz. Her zaman aldığım makyaj çözücü.
Jetzt halt.
Kasın.
Mayoran. Türkçesini bilmiyorum. Sonra şöyle bir tane koku aldım. Bunu ne için aldım ama birazdan göstereceğim. Böyle altılı bir tane soda.
Meine Baba. Das ist mein.
Turşu.
Da, da, da.
Toz peyniri.
Babi. Babi.
Böyle fındıklardan.
Schon wieder ist.
Vural'a balkon için yeni bir tane küllük aldım. Çünkü şu an kullandığı küllük katastrof.
Guck mal halt Baba. Was ja.
Üzüm aldım. Mantar aldım. Geçen gösterdiğim o minik keklerden aldım. Pommes aldım.
Baba.
Ein echtes wie ein Baby.
Defne'nin en sevdiği salamdan aldım. Şöyle Geflügelaufschnitt. Sonra böyle bir tane baharat aldım. Mum. Şöyle bir lamba buldum Rossmann'da. Bunu aldım balkona. Sude'ye böyle bir tane pişik kremi, çünkü bu aralar çok pişiyor nedense.
O poşeti verdi, ben içeri götüreyim de.
Sonra kızlara böyle içecek aldım.
Hey, Mama.
Hı?
Mama.
Hıyar aldım. Çöp poşeti. Böyle çikolatalı çerez. Çam fıstığı.
Was gibt's hier alles, Maurer?
Burger ekmeği. Yarın kendimize burger yapacağız.
Maurer. Ja? Hui.
Tost ekmeği aldım. Sonra kıyma. Küçük paket. Normal paket. Böyle Hindistan cevizli bisküvit.
Hey, Baba.
Sonra bir tane marul.
Bir poşeti de bana ver istiyorsan.
Hamburger için et. Yarın biz hamburger yersek çocukları da bunlardan aldım. Defne bir durur musun aşkım? Bunlara şeftali mi deniliyor, ne deniliyor? Bir de bundan aldım. Nektarin.
Boah. Sehr interessant.
Soğan.
Oh, sehr interessant. Ich bin in dem Auto.
Tekrar çöp torbası.
Ich bin A. Hm? Wieder mal. Ah, wie komme ich da raus?
Sude için ıslak bez.
Ah, hier ist es.
Rossmann'da şu vardı.
Eine Kerze.
Böyle tırnak güçleştirici bir şey. Yanında da yağ. Ucuzlamış. Böyle bir tane de mum aldım. Happy Life yazıyor üstünde. Şöyle pembe bir mum. İki tane böyle çiçek aldım.
Leute.
Niye aldığımı onu da gösteririm zaten.
Hi.
Evet, yemeğimiz hazır.
Nam, nam, nam. Guck mal mich an. Ah, ouch.
Sen elden yiyorsun, Sude çatalından yemeye çalışıyor.
Miau, miau, miau. Miau, miau.
Ne yapıyorsunuz?
Miau, miau.
Hı?
Ne yapıyorsunuz?
Çiçekleri çıkar çalışıyoruz.
Oha. <laughs> Sude ne yapıyorsun? Kızım yapmasana. Bu nereden çıktı şimdi ya?
Baby.
Oha.
Ich versuch's auch mal, Baba.
Ellerin falan buz gibi olmuş Sude.
Aber ich versuch's auch mal.
Vural, ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet, çiçeği çıkardım. Plastik mi koyacağız?
Yo ama...
Oh. Oh, jetzt habe ich das Blatt hier ausgetan.
Sen yapma.
Oh. Ich will's aber. Beim lassen wir es nicht.
Evet, çiçekleri şu saksılar için aldım. Balkonda duvarda asılı onlar. Ama iki tane bir saksıya koysan.
Wie machen wir das?
Yapacağım da altına birazcık toprak lazım. Dediğim gibi çok almışsın ama annenlere veririz bahçeyi.
Hallo? Hallo, guck mal, was ich habe. Bitte lass mich halten, Mama. Baba, du bist echt eklig.
Teşekkürler kızlar. Bir tane mi dedin yerine?
Evet, ben şimdi balkona çıktım çünkü size o şeyleri gösterecektim. Şu çiçek saksılarını. Benim koyduklarım güzel oldu. Vural'ın koyduğu biraz saçma sapan oldu. Tahmin ettim aslında koyduğunda. Ama bir şey diyemedim çünkü kabul etmezdi zaten. <laughs> Göstereyim. Şöyle. Çünkü o kadar yüksek koyduk ki çiçeğini. Aşağıdan baktığınız zaman sadece çiçeğin böyle şeylerini görüyorsunuz.
Mama,
Defne oradan in. Sude in oradan.
du dich.
İçeri giriyor zaten. Bunlar da benim koyduklarım.
Ich will dir gerade hier noch kuscheln.
Böyle birazcık daha mantıklı oldu sanki. Neyse, çok soğuk. Girelim içeri.
Ja, ja.
Girin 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 girin. Gir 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 gir.
Ay. Ay.
Sude gir.
Nein.
Çabuk. Çabuk gir.
Nein.
Gir. Yeni bir günden merhaba. Böyle ışıklardan nokta nokta bir şey görünüyor sanki ama ney? Kameranın içi tozlanmış. Onu nasıl temizleyebiliriz acaba? Bilen var mı ki? Her neyse, ben balkona oturdum. Bugünün planı biraz değişti. Hii, Allah.
Sabahtan temizlik yaptım işte. Rutin temizlik. Gerçekten göstermesini sevmediğim şeyler. Benim için çünkü temizlik, evin temizliği el yıkamak gibi bir şey. Yani ellerimi yıkadığımı da sürekli size <laughs> göstermiyorum. O yüzden evimi temizlerken de sürekli göstermek bana çok saçma geliyor. O yüzden göstermiyorum. Her gün yaptığımız şeyler, her gün herkesin yaptığı şeyler. İnşallah öyledir. <laughs> Balkonla ilgilendim biraz. Yani biraz ilgilendim derken <laughs> bir ışıklandırma daha almıştım. Göstermiştim hatta işte alışverişimde.
Mama, Mama,
Onu taktım. Efendim aşkım.
ich will das wo hinmachen und ich weiß nicht, wo bis dahinter geht, weil Baba sagt, bei Holz.
Hı hı. Bugünün planı değişti çünkü işte temizlikten sonra aslında işte böyle hazırlandım. Gün için hazırlandım.
Mama, vielleicht wird es ein bisschen schwer. Ich war jetzt ein bisschen.
Defne iş başında. Sonra da işte yemek yapacaktım. Belki de bir yürüyüşe çıkardık. Öyle evde oturacaktık yani bir şey yapmayacaktık. Ama şimdi balkon için bir şeyler almamız gerekiyor. Baumarktlarda açıldığına göre Baumarkt'a gidebiliriz. Onu yapacağız. Oraya gitmişken kayınvalidemlere bir şey götürecektik. Onu da götürmüş oluruz. Dedik onu götürmüşken orada yemek yeriz. Öyle böyle derken günün planı biraz değişti. Günün planı değişince de benim daha çok vaktim oldu. Kendime daha çok vakit ayırabileceğim şu an. Ve tırnaklarımı yapmaya karar verdim. Şimdi size yakından tırnaklarımı göstersem. Göstereyim mi? Çok kötü durumdalar. Çok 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 kötü. Neyse önce şunu süreceğim. Şu cuticle remover. Geçen Rossmann alışverişimde göstermiştim.
Aber der Holz wird so groß, oder?
Bu tırnak etini yumuşatıyor. Veya hatta çözüyor. Yani öyle yazıyor.
Dann esse ich mal.
Yani şöyle sürüyorum işte tırnak etimi. Şu saç düzleştirici videosunun altına birisi şey yazmış. İşte saçların çok gürleşmiş. Sağlıklı görünüyorlar. Ne yapıyorsun diye. İnanın özel hiçbir şey yapmıyorum.
Sadece saçımı daha az, bir ara saçımı daha az yıkadım. Daha az yıkadıkça ısıya daha az şey kalıyorlar, maruz kalıyorlar. Gerçekten bayağı uzatabildim saçımı. Bir de bu sefer sağlıklı bir şekilde uzadılar.
Ich suche die Faust.
Artık böyle kullanmaktan çekinmiyorum. Saçımı bir ara biliyorsunuz sürekli takma saç takıyordum. Ama artık gerek duymuyorum onları takmaya. Artık hatta takınca rahatsız oluyorum onlardan. Ama özel hiçbir şey yapmıyorum. Isıyı minimum kullanmaya çalışıyorum. Zaten o yüzden o saç düzleştirici tarağı aldım. Çünkü daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum saçlar için. Onun haricinde evet, lafım bölündü. Daha neler yapıyorum? Önceden saçımı yıkadıktan sonra saçımı hemen fönleyip kurutup düzleştiriyordum. Artık saçımı fönlemiyorum. Yani kendiliğinden kurumasını bekliyorum çoğunlukla. Ve bakım. Bol bol bakım yapıyorum. Yani elime geçen her türlü bakım <laughs> ürününü sürüyorum galiba saçıma. Evet, bunları yapıyorum yani. Çok değişik farklı şeyler yapmıyorum aslında. Böylelikle de uzatabileceğimi umuyorum. Yani gerçekten tek dileğim saçımı uzatmak. Ama bayağı gürleştiler, uzadılar. İyi yoldayım bence. Yeni bir günden merhaba.
Mami.
Biz şu an annemlere gidiyoruz. Şu tahtaları boyamamız gerekiyor. O fırçada da mı iyi?
Mama,
Hı.
ich mache alles darüber Schmutz.
Ya.
Ne baba?
Buralarda, buralarda.
Das geht nicht?
Demek ki fırçaya boyayı az sürüyor.
Ben şey yapmam hep hayat.
Ben şimdi eve geldim Sude ile birlikte. Çünkü Sude'nin biraz uyuması gerekiyor. Ben de bugünkü yemek için hamburger planlamıştım. Aslında dün için planlamıştım. Dün de yemek nasip olmamıştı. Az önce de işte annemler de o tahtaları boyarken dedik ki ya hadi birkaç paket daha alayım. Birlikte yapıp yiyelim.
Onları almak için de Lidl'e gitmiştim. Lidl'e gitmişken birkaç parça bir şey aldım. Nedense korona çıktığından beri her alışverişe gidişimizde aşırı çok şey alıyoruz. Bir tek bizde mi öyle? Ben mi bir şeyleri <laughs> yanlış anladım? Galiba şununla alakalı. Hani Defne artık bütün gün evde daha çok değişik değişik şeyler yemek istiyor. Bilmiyorum onunla alakalı mı? Vural da daha çok evde. Bilmiyorum. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım? Ben şimdi videomun editini bitireceğim. Videoyu yükleyeceğim. Evi süpürdüm. Eve girer girmez çünkü sabah yetiştirememiştim annemlere gitmeden önce.
Evet, ben şimdi tekrar annemlere gideceğim. Babam bizi alacak şimdi Sude'yi ama <laughs> uyandırmam lazım. Ama Sude'yi uyandırmadan önce size bu ceketi göstermek istedim. Bunu ben Nike'dan sipariş etmiştim. Renkleri falan aşırı hoşuma gitti. Şöyle kapatabiliyorum. Çok hem ince hem sıcak tutan bir ceket. Yani rüzgar geçirmeyen bir ceket. Şöyle renkleri acayip hoşuma gitti. Büyük bir ihtimal annemlerden sonra yürüyerek eve gelirim. O yüzden böyle biraz sportif giyinmeye <laughs> karar verdim. Evet, şimdi ama acelem var.